Şekildeki baş çene pozisyonun aşağıdaki durumların hangisinde verilmesi sakıncalıdır? Bu soruda baş çene pozisyonun hangi durumda verilmesinin sakıncalı olduğu soruluyor. Bu pozisyon genel hava yolunu açmak için kullanılır. Ancak bazı durumlarda uygulanması riskli olabilir. Şıkları inceleyecek olursak. A. Solunum güçlüğü olanlarda. Bu durumda baş çene pozisyonu genelde hava yolunu açmak, yardımcı olmak için uygulanır. B. Boyun omurlarında hasar olanlarda. Boyun omurlarında hasar şüphesi varsa bu pozisyonun verilmesi hasarı daha da artırabilir. Bu yüzden sakıncalıdır. C. Dilin geriye kaçıp hava yolunu tıkadığı durumlarda. Bu durumda hava yolunu açmak için baş çene pozisyonu verilmesi gerekir. Amaç hava yolunu açmaktır. D. Ağızdan ağıza yapılan suni solunum uygulamalarında. Bu pozisyon suni solunum sırasında hava yolunu açmak için genelde uygulanan pozisyondur. Doğru cevabımız B seçeneği olup boyun omurunda hasar alanlarda görseldeki pozisyon verilmez. Bu tür durumda pozisyonun verilmesi omurilik zedelenmesine yol açabileceğinden kaçınılması gereken pozisyondur arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği olacaktır.